Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle çok cici şöyle şeker gibi bir eldiven çalışması yapacağız. Yarım eldiven olacak, parmaksız bir eldiven olacak. Rengarenk Alize Cotton Gold'un renkleriyle ve Yarnart Jeans'in birkaç tane rengiyle karıştırarak güzel bir eldiven çalışması yapmayı düşünüyorum. <clears throat> Kolay ve çok pratik, bir saatte örüp takabileceğiniz tatlı bir eldiven çalışması olacak. Bir ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hala kanalıma abone değilseniz, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Beğeni ve yorumlar çok kıymetli. Nokta dahi olsa bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. E, emeğimin karşılığını görmek isterim. Şimdiden teşekkür ediyorum. <clears throat> Bu arada katıl butonum açıldı. Katıl aileme de sizler de üye olabilirsiniz. Şimdi zincir çekerek başlayacağım. Alize Cotton Gold ve Yarnart Jeans'lerle üç milimetrelik silikon saplı tığımı kullanıyorum arkadaşlar. Zincir çekerek başlayacağım. Önce bir kere ipimi kilitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane zincir çekiyorum. Bilek kısmını oluşturacağım şimdi. dokuz tane zincirimi çektim. Tırnağımla tutuyorum. bir, iki, üç tane daha zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum. dokuzuncu zincirimin içerisine batıyorum. Bir ikili trabzan örüyorum. Her bir zincirimin içerisine birer tane ikili trabzan örüyorum. Batıyorum. İkili trabzan. Yan zincire batıyorum. İkili trabzan. Yan zincire batıyorum. İkili trabzan. Yan zincire batıyorum. İkili trabzan. Sıra sonuna kadar zincirlerimin içerisine birer tane ikili trabzan örüyorum. Toplamda on tane ikili trabzanım olması pardon gerekiyor. Birazdan sayacağım kaç tane oldu diye. İkili trabzan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane daha bu zincire trabzan yapıyorum. on tane ikili trabzanım olmuş oluyor. Ten. on tane ikili trabzanımı yaptım. Burada hemen bir, iki tane zincir çekiyorum. İşimi döndürüyorum. Tığımın başına doluyorum. Bakın bu bir ve ikiyi saymıyorum. Şöyle tutuyorum. Arka kanadına batacağım. bir, iki, üçüncü zincir, yani ilk trabzanın arka kanadına bakın. bir, iki, üçüncü trabzana batıyorum. İkili trabzan örüyorum. Arka kanatlarına batarak ikili trabzanları öreceğim. Bakın.
Arka kanadına batıyorum. İkili trabzan, tığıma doluyorum. Arka kanadına batıyorum. İkili trabzan. Arka kanatlarına batarak bu şekilde ikili trabzanlar örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Sıra sonuna kadar bu şekilde arka kanatlarına batarak ikili trabzanlar öreceğim. Şurada şu görüntünün olması gerekiyor. Siz tabii yani az ya da fazla da çekip kalın bir bilek kısmı da yapabilirsiniz. Burası tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey olacak. Şu görüntüyü elde etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Arka kanatlara batarak ikili trabzanlarımı örüyorum. Hep sayarak gidelim çünkü on tane ikili trabzan olması gerekiyor. Evet, sayıyorum. bir, şuradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sonuncuyu da unutmuyorum burada. Bakın sonuncunun da arka kanadına bu şekilde. Ona düz de batabiliriz aslında. Şöyle düz de batabiliriz. Battım. Trabzanın tepe noktasına batalım tam. Şöyle tam tepe noktasına batalım. İkili trabzan örelim. Bu şekilde. Bir, iki tane zincir çekiyorum. İşimi döndürüyorum. Tığımın başına doluyorum. Hemen ilk trabzan gözünden bakın. İlk bu, bu bunun zinciri olmuş oluyor. Yandaki trabzanın bakın tepe noktasına batıyorum. İkili trabzan. Ve yine arka kanatlara batarak ikili trabzanlarımı örüyorum. Bunu bileğinize ölçerek istediğiniz sıra sayısı sayısınca, yani elinizin boyutu, bileğinizin boyutu e, e, lastiği örmeniz gerekiyor. Benim bileğim biraz kalındır. O yüzden ben e, kaç sıra öreceğim bilmiyorum. Sanırım on dört on beş sıra falan öreceğim. Bu şekilde arka kanatlara batarak ikili trabzanlarımı bakın örmeye devam ediyorum. Geliyorum. Buradaki trabzanın da şurada tepe noktasına batıyorum. Buraya da ikili trabzanımı örüyorum. Bakın. Bu şekilde. Yine iki zincir, işimi döndürüyorum. Tığımın başına doluyorum. Bakın bu benim şu zincirimin e, alt kısmındaki trabzan. Buna değil, ikincinin arka kanadından alarak bu şekilde Kaç sıra öreceğim bilmiyorum. Ben de bileğimi ölçerek yapacağım ve sizlere bir sıra sayısı vereceğim. Bu şekilde tutuyorum. Arka kanadına batıyorum. İkili trabzan. Arka kanadına batıyorum. İkili trabzan. on tane trabzanımı koruyarak bu şekilde dediğim gibi on dört, on üç, on beş sıra öreceğim. Sanırım on beş sıra falan olacak diye düşünüyorum. Siz dediğim gibi bileğinize şunu da böyle ikili olarak yakalamak istiyorum. İkili trabzan. Bunu bileğinize göre böyle bu şekilde öreceksiniz arkadaşlar. Ben de öreyim ve geleyim. Evet arkadaşlar, bakın bileğime göre ördüm. Şu şekilde tutuyorum. İkisini birleştirdiğimde çok da böyle gevşek olmayan harika bir e, şey de oldu. Yani elim rahatlıkla girebilecek ve beni üzmeyecek bir şekilde oldu. Bunaltmayacak şekilde. Dar olmadı yani. Geliyorum şimdi. Şöyle arkasını çeviriyorum. Bakın arkasını çevirdim. Bu şekilde şuraya batıyorum. İpimi alıyorum ve buradan çekiyorum. Şu ipi de içeriye alacağım. İçi ipleri içeriye alacağım. Bu da dışarıda kalsın. Şimdi aynı noktaya batıyorum. Aynı noktaya battım. Arkadan da aynı noktaya batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum ve kaydırıyorum. Karşılıklı ilmeklerime batıyorum. Bir buraya battım. Bir karşıdaki ikinci trabzana battım. İlmek çıkarttım ve kaydırdım. Yan trabzan tepesine batıyorum. Arkadan da üçüncü trabzan tepesine batıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum ve kaydırıyorum. Bu şekilde ikisini birbirine birleştiriyorum şu anda. Karşılıklı batarak ilmeğimi çıkardım ve kaydırdım. Birleştirmemi bu şekilde yapıyorum. İğneyle de dikebilirsiniz. Hiç problem değil. Bu şekilde trabzan tepelerine batıyorum. Buradan da batıyorum.
İlmek çıkarttım, kaydırdım. Şu son trabzanları da unutmayalım. Onların da tepe noktalarına batalım. İlmeğimi çıkarttım ve kaydırdım. Bakın bilek kısmını bu şekilde oluşturmuş oldum arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Arkasını çevirdiğimde bakın bu şekilde olmuş oluyor. Tam bileğime uygun. Şu ipleri de şöyle şuradan içeriden alayım. Bir de şuradan batayım, içeriye alayım. Bizi rahatsız etmesin. Şöyle şuralardan da geçirip keselim. Bunu da buradan alıp aşağı doğru yürüteyim. Aldım ve kesiyorum. Evet, bilek kısmımı bu şekilde oluşturdum. Şimdi rengimi alıyorum. İlmeğimi dışarıda çıkartacağım. Hanım dilen tekniğiyle bir e, eldiven öreceğiz. O yüzden de hep şu çıkıntılar var ya arkadaşlar, bakın şu çıkıntılar. Oralara bakalım kaç tane çıkıntıdan olmuş bizde. Şurasını bir sayıyorum birleştirdiğim yere. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane olmuş. Benim için bu yeterli. Siz dediğim gibi bileğinize ölçerek kendi bilek ölçünüze göre bunu o uzunlukta örmeniz gerekiyor. Dışarıda ilmeğimi çıkarttım. Geliyorum şimdi bakın. Buradaki bu çıkıntının olduğu tepesindeki trabzana battım. Pardon. İlmeğe battım. Bu şekilde çıkarttım. Bir, iki zincir çektim üstüne. Tığımın başına doluyorum. Şu ipi de yürüteceğim. Aynı noktaya batıyorum. İkili trabzan. Aynı noktaya batıyorum. Bir ikili trabzan daha. Üç tane ikili trabzanımı ördüm. Tığımın başına doluyorum. Bakın. Burayı atlıyorum. Şuradaki çıkıntının olduğu kısma geliyorum. Üç tane ikili trabzan örüyorum. Arada zincirim yok. Geliyorum bu noktaya. Üç tane ikili trabzan örüyorum. Aynı noktaya battım. Üç tane ikili trabzan. Tığımın başına doluyorum. Siz daha yani elinizin şu kısımları eğer daha genişse hem bu kısımlara hem bu kısımlara yapın. Ben burayı atlıyorum. Şu noktaya bakın, tığımın başına doluyorum. Burayı atlıyorum. Hemen buradaki trabzan tepesine batıyorum. Aynı noktaya üç tane ikili trabzan örüyorum. Bir, iki ve üç. üç tane ikili trabzanımı ördüm. Hemen tığımın başına doluyorum. Burayı atlıyorum. Buraya batıyorum. üç tane ikili trabzan. bir, aynı noktaya, iki, aynı noktaya, üç. Yine tığıma doluyorum. Burayı atlıyorum. Buradaki çıkıntıya, çıkıntının tepesindeki ilmeğe battım. üç tane ikili trabzan. Burayı beraber örelim. iki ve üç. Hemen geliyorum. Tığımın başına doluyorum. Bakın. Burayı atlıyorum. Burayı şöyle yapacağız. Burayı çok fazla atlamış olacağız. Çünkü burası bizim şey, e, birleştirme noktamız. Bu birleştirme noktama da batıp ben üç tane grubumu yapacağım. bir, iki ve üç. üç tane ikili trabzan tığıma doluyorum. Burayı atlıyorum. Trabzan tepesine geldim. üç tane ikili trabzan. bir, aynı noktaya batıyorum. iki, aynı noktaya batıyorum. üç. Tığıma doluyorum. Buraya atlıyorum. Buraya. Bunun tepesindeki zincire batıyorum. Aynı noktaya üç tane ikili trabzan. iki oldu. Bir kez daha batıyorum. üç. Bakın çepeçevre eldivenimi bu şekilde örüyorum. Tığıma doladım. Burayı atlıyorum. Buradaki trabzanın tepe noktasına battım. üç tane ikili trabzan. bir, iki ve iki ve üç. Artık çepeçevre ördüm, geldim. Burayı zaten atlıyordum. İlk yaptığım trabzanın tepe noktasına batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum ve kaydırmayla bağlıyorum. Bir de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Çünkü renk değiştireceğim. Renk değiştirmek istemezsiniz siz. Ee, o şekilde devam edersiniz. Bakın bu şekilde öreceğim. Şimdi farklı bir renge geçeceğim. Ee, turuncu rengimi alayım. İlmeğimi dışarıda çıkartıyorum. Geliyorum. Buradaki herhangi bir boşluktan bakın batıyorum. Battım, ilmeğimi çıkarttım. Sık iğnemi ördüm. Üstüne de iki zincir çektim. Tığımın başına doluyorum. Aynı boşluğa iki tane daha ikili trabzan örüyorum.
İpleri de buradan yürüteceğim. Geliyorum yan boşluğa. üç tane ikili trabzan. bir, aynı boşluğa, iki, aynı boşluğa, üç. Tığıma doluyorum. Yan boşluğa geçiyorum. üç tane ikili trabzan. bir, iki ve üç. Yan boşluğa geçiyorum. bir, iki, aynı boşluğa, üç. Yan boşluğa döne döne eldivenimin etrafını bu şekilde öreceğim. Bakın üçer tane boşluklara ikili trabzan yapıyorum. Hanım dilen tekniğiyle eldivenimi beş sıra öreceğim arkadaşlar. Şimdi ben ikinci sıradayım. Yan boşluğa geçtim. bir, iki ve üç. Kesinlikle şuradaki sıra sayısını sizin on üç ya da on dört yapmanız gerekiyor. Ee, ben şimdi size göstermek amaçlı dokuz tane üzerinden kurdum. Şöyle elimi geçirdiğim, geçirdiğimde de görmek istiyorum. Koton ipler çünkü kendini salan ipler arkadaşlar. Bakın bu şekilde şöyle dokuz tane bile benim elime oldu. Siz kullandığınız ipe, tığa ya da gevşek ya da e, daha çok saran bir eldiven istiyorsanız eğer e, on tane yapın, on bir tane yapın. İdeali on üçtür. Şu sıra on üç tane olması gerekiyor. Onun üstüne modelin kurulması gerekiyor. Bakın dokuz tane ile yapmış olduğum bile benim gayet iyi bir şekilde şöyle elime oldu. E, bu şekilde ben şimdi bir, iki, beş sıra. bir, iki, şu rengi alacağım. Atıyorum şunu alacağım. Atıyorum şunu alacağım. O şekilde bir, iki, beş sıra olacak. Evet arkadaşlar, örmeye devam ediyorum. üç sıra ördüm. Şimdi farklı bir rengimi alacağım. iki sıra daha geçeceğim. iki sıradan sonra e, artık parmak kısmını oluşturacağım. Geliyorum yine herhangi bir boşluktan battım. Sık iğnemi ördüm. bir, iki zincirimi çektim. Pardon. Tığımı doluyorum. Ve bu ipi de yürütmek adına tığımın üstüne aldım. Aynı boşluğa battım. İkili trabzan. Tığımı doluyorum. Tekrar şu ipi şöyle yürütmek için alıyorum. Aynı boşluğa batıyorum. Bir ikili trabzan daha. Üç tane ikili trabzanım var. Ve devam ediyorum. Her boşluğa üç tane ikili trabzanımı öreceğim.
bir, iki ve üç. Yan boşluğa geçiyorum. bir, iki ve üç. Yan boşluk. bir, iki ve üç. Tüm boşluklara üçer tane ikili trabzan yaparak bakın bu şekilde dördüncü sıraya geçeceğim. Beşinci sıraya da geçiyorum ve geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın üstüne beş sıra çıktım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş sıramı ördüm. Şimdi parmak boşluğunu oluşturacağım. Buradan sayıyorum şimdi. İpin olduğu yerden başlayayım. Şöyle sayıyorum dolgularımı, yani üç tane ikili trabzan olan yerleri. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane. Bunun dört tanesini parmak boşluğu için kullanacağım. Ee, diğer kısımlarda bizim buraya kadar olan kısmımız olacak. Onu da dilediğimiz sıra sayısı kadar öreceğiz. Şimdi açık bir renk alayım ben. Şöyle açık bir renk aldım. İpimi, ilmeğimi çıkardım. Geliyorum şuradan batıyorum. Sık iğnemi ördüm. İki de zincir çektim üstüne. Tığımın başına doluyorum. Şu ipi de yürütmek adına alıyorum arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Batıyorum aynı boşluğa. İkili trabzan. Aynı boşluğa batıyorum. Bir ikili trabzan daha. Geliyorum. Bu ipi de buradan yürüteceğim. Tığımın başına doluyorum. Hemen yandaki boşluğa üç tane ikili trabzan. bir, iki ve üç. Tığımın başına doluyorum. Geliyorum yan boşluğa. üç tane ikili trabzan. bir, iki ve üç. Şimdi burada bir, iki, üç, dört tanesini bakın. dört tane. Burası bizim parmak parmak boşluğumuz olacak. iki, üç ve dört. Bakın şöyle bir, iki, üç ve dört. Tığımın başına doluyorum. Bu dört tane grubu atlıyorum. Geliyorum buradaki boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Yan boşluğa geçiyorum. bir, iki ve üç. Bakın parmak boşluğunu bu şekilde oluşturmuş oldum. Takıyorum elime, eldivenimi.
Bu şekilde parmak boşluğumu oluşturdum arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi üstüne döne döne istediğimiz, ister üç sıra örün, ister dört sıra örün. Yani şurada nasıl rahat edecekseniz e, bu şekilde e, parmak boşluğumuzun mantığını ayırmak bu böyle oluyor. dört tane buradan atladım ve parmak boşluğumu oluşturdum. Şimdi sırasıyla tüm boşluklarımın içerisine üçer tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Üst kısmını örüyorum. Yan boşluğa geçiyorum. bir, iki ve üç. Yan boşluk. bir, bir, iki ve üç. Yan boşluğa geçiyorum. üç tane ikili trabzan. bir, aynı boşluğa iki, aynı boşluğa üç. İlk yaptığım trabzanın tepe noktasına batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum ve kaydırmayla bağlıyorum. Bir de zincir çekiyorum. İpimi de buradan kesiyorum. Üstüne istediğim renklerle artık bakın parmak boşluğumu burada oluşturdum. İstediğim renkte geliyorum. Şöyle bir yeşilim var. Yeşil rengimi alıyorum. Renkler size kaldı. Ee, nasıl seviyorsanız o şekilde yaparsınız. Şurayı da şu kısmını da bileğinizi ölçerek yaparsınız ve üstüne de gösterdiğim şekilde çıkarsınız. Geliyorum. Herhangi bir boşluktan battım. Sık iğnemi ördüm. Bir, iki de zincir yaptım. Aynı boşluğa ikili trabzan. Şu küçük ipi de alayım. Aynı boşluğa bir ikili trabzan daha. Yine sırasıyla tüm boşluklara üçer tane ikili trabzan örerek çepeçevre dönüyorum. iki, üç ve dört. Şöyle tüm boşluklara üçer tane ikili trabzan örüyorum. iki ve üç. Şu ipi de şöyle içeriden yatıracağım. Yatıracağım. Batıyorum buraya. üç tane ikili trabzan. bir, aynı boşluğa iki, aynı boşluğa üç. Tüm boşluklarıma üçer tane ikili trabzan. bir, iki ve üç. Yan boşluğa bir, iki ve üç. Geliyorum. Yan boşluğa bir, iki ve üç. Geliyorum son boşluğuma. Hemen burada bakın iki, buradan parmak boşluğu ayırmıştık. Bu boşluğa batıyorum. Boşluğa battım. Buraya da üç tane ikili trabzan örüyorum. iki ve üç. Burada ilk yaptığım trabzanın tepe noktasına batıyorum. Bir ilmek çıkartıp kaydırmayla bağlıyorum. Bir de zincir çekip ipimi kesiyorum. Dolayısıyla artık ben bu şekilde parmak boşluğumu da açtım. Açtım arkadaşlar. Dilediğim sıra sayısı kadar e, öreceğim. Ben dört sıra öreceğim. Mesela şurayı yaptık ya, bir, iki, dört sıra olacak. bir, iki, üç, dört. dört sıra öreceğim ve eldivenimi bitireceğim. E, bu şekilde e, parmak boşluğumuzu açtık. E, döne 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 de öreceğiz arkadaşlar. Mantığımız bu şekilde. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ee, ekran resmi olarak zaten paylaşacağım videoyu paylaşırken. Ne yaptım burada? Lastiğimi ördüm. bir, iki, üç, dört, beş sıra ördüm. beş sıra. Daha sonra buradaki parmak boşluğunu açtım. bir, iki, üç, dört trabzan atlayıp buraya bağladım. Çepeçevre döne döne dört sıra daha öreceğim. bir, iki, üç, dört diye eldivenimi bitirmiş olacağım. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Mantığı anladıktan sonra gerçekten çok kolay ve çok pratik bir şekilde eldiven öreceksiniz. Ee, kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.